bin dokuz yüz kırk beş yılında iki alanda hizmet vermeye başlayan Tokat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi günümüzde yedi alanda eğitim öğretim vermektedir. Okulumuzun hedefi ara eleman değil, aranan eleman yetiştirmektir. Öğrencilerimizin iyi eğitim almalarının yanı sıra iyi bir vatandaş, iyi bir işletmeci, iyi bir insan, iyi bir A H E olmalarının da yolu açılmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı ile Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ve T O B B Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi arasında imzalanan Mesleki Eğitim İşbirliği Protokolü kapsamında proje okuludur. Okulumuz, Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlediği elli mesleki eğitim Ar-Ge merkezinden biridir. Tokat M T A L Erasmus Plus Mesleki Eğitim, Öğrenici ve Personel Hareketliliği Akreditasyon belgesine sahip az sayıda kurumdan biridir. Tokat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi sahip olduğu modern ekipmanlar ve donanımlı atölyelerini deneyimli kadrosuyla birleştirerek üretim gücünü arttırmış, döner sermaye cirosunu son dört yılda beş bin T L'den bir buçuk milyon T L'ye çıkarmıştır. Türkiye birinci Ulusal Liseler Patent ve Faydalı Model Yarışması çerçevesinde okulumuzdan on dört patent faydalı model ve marka başvurusu yapılmıştır.